Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yine çıktık araziye. Bayağı bir gezdim, sinyal yakalayamadım ama burada bir tane sinyal yakaladım. Bakacağız. Gördüm zaten arkadaşlar burada. Tabi ne olduğu belli değil. Siftah yaptık sonunda, hava kararmadan bir tane para bulabildim. İnşallah devamı gelir arkadaşlar. Güneş de batıyor gördüğünüz gibi. <coughs> Biraz daha cihazla gezeyim. Kazmam burada kalsın. Bunun sesi açık mı? Açık. Demir. Ben de cihazın tam olarak şey değilim, acemisiyim. Bildiğiniz üzere zaten daha elime geldi ikinci günü bu. Üçüncü günü pardon. İş çıkışı zaman buldukça çıkıyorum araziye. Yok. Bir şöyle yapalım arkadaşlar yine. Bir dahaki ne sinyalde görüşürüz. Böyle çok şey oluyor. Hafıza sorunu oluyor. Yükleme sorunu oluyor. Uzun olmasını istemiyorum böyle boş. Boş gezmenin. İyi bari sağa sola çarpınca ses yapmıyor. Sağlam o konuda.
Burada iki üç tane parça var. Biri şurada, biri burada. Neyse arkadaşlar ben kapatayım. Net sinyal bulursam açacağım. Şu anda şu ayağımı olduğunu görürseniz şu hizadan yukarı atıyorum. Alıyor. Dört taraftan da net vuruyor arkadaşlar. Dört taraftan net vuran sinyallere bayılırım. Tam benlik. Hala orada. Çıkartmışız. Pointer nerede? İşte Amisos. Pontus Amisos. Güzel. Burada bu ikinci Amisos buluşum bu tarlada. Fazla Amisos çıkmıyor ama. Devam arkadaşlar. Ben yine videoyu durduracağım. Yoksa tarlanın öbür başındaydım. Bu başına gelene bir sinyal alamadım. Burada yakaladık bir sinyal. Buraya da çok gezdiğim bir alan zaten. <laughs> Kaldıysa böyle kıyısında köşesinde kalmış. Haydi rastgele devam. Para buldukça neşem de yerine geliyor vallahi ya. Bakın. Burada demir atıyor. Burada değerli vuruyor. Orada büyük bir ihtimal iki tane metal var yan yana arkadaşlar.
Bakalım. Başlık büyük, biraz geniş açmam gerekiyor. Tam ortalayamıyorum. Benim eski başlığım yirmi yedilikti. Onunla kolay oluyordu. Biraz daha genişletirsek bu iş olacak. Makine kazmaya ses veriyor ya. Uzaktan algılıyor yani. Çıkmış. Bak orada demir. Demir mi o? Neyse ona da bakarız. Bizi ilgilendiren bu sinyal arkadaşlar. Bizans'ın M'sini gördüm. Para paramparça olmuş. Bundan bir tane daha bulmuştum ben aynısından. Ama o sağlamdı. Kaç etti? Bir, iki mi? Üç mü etti? Evet, şu anda üç tane paramız var arkadaşlar. Şuradaki demir neyin nesi? Onu da çıkarsam mı acaba? Bakalım. Çok net demir sesi veriyor. Ama ne kadar derinlikteki demire net ayrım yapıyor bakmam lazım. Eğer bir de çelik dövme çivi ise çok iyi olur yani. Bulamadım, şuradan pointer'dan baksam. Yüzeydeymiş zaten ha burada. Bu nasıl bir çivi? Ne diyorlar buna? Değişik bir şey. Atalım, bir daha karşımıza çıkmasın. Bir sinyal daha var arkadaşlar.
Ona da bakalım. Ne yaptık onu? Hadi yavrum. Ha, buradaymış. Gördüm zaten arkadaşlar. Yüzük. Çok yüzeydeymiş zaten. Devam. Bir yarım saat, bir saat daha gezeceğim arkadaşlar. Eve gideceğim. Karnım da aç zaten. Uçaklar gidiyor iki tane. İyi bir şey bulursam gösteririm arkadaşlar. Bulamazsam da hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş dakikadır uğraşıyorum. Şuradan şunu çıkarmak için. Dipten karışık bir sinyal verdi ama demirle değerli arasında vurdu. Tereddütte kaldığım için videoyu da başlatmamıştım. Ee, derin, bayağı bir derin. Hatta derinliğini şöyle göstereyim ben size. Pointer giriyor yani arkadaşlar içine. Hatta şöyle bakayım. Şu izleyen arkadaşlar bilir, şurası yirmi santim, otuz santim, şurası da kırk santim arkadaşlar. Bunları normalde huyum değildir göstermem ama böyle bu şekilde merak edilen bir cihaz olduğu için sorulan sorular da geliyor. Yaklaşık yirmi santim arkadaşlar, yirmi yirmi iki santimden. O parayı nereye koyduk? Ha, şurada. Şu parayı aldık. Bence gayet başarılı yani. Bir tane daha para bulmuştum. Onu da göstereyim. Üstü başı taş içinde. Temizlenmesi gerekiyor bunların. Constantin bunlar. Artık taşla birleşmiş iyice. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, elimden geldiğince güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Ee, hafta içi bu kadar oluyor. Çünkü burası benim çok gezdiğim bir arazi. Evimize yakın. Ee, zaman buldukça bir iki saat buraya Uğruyorum yani. Stres atmak için. Ama hafta sonu, sonu bölgemi değiştireceğim. Ee, daha güzel bir yere gideceğim. Orada daha iyi paralar bulacağıma eminim. Takipte kalın arkadaşlar. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Görüşmek üzere.